Hepinize merhaba arkadaşlar, ben M G. Bugün sizinle beraber yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız sevin, sayın sevgili seyirciler. Bugün yanımdaki dokuz yaşında Bed Wars'ı hiç bilmeyen çocukla ne oynuyoruz? Bed Wars oynuyoruz tabii ki de. Bed Wars'ı bilmeyen çocukla Bed Wars oynamak ne kadar akıllıcaysa. Neyse. Evet, Bed Wars oynuyoruz.
Sanmıyorum ya.
Altın geldi. He, tamam. Hemen çıkacağız arkadaşlar. Adamlara doğru gideceğiz. Hemen adamları kesmek için. Senin yapacağın tek görev bizim bedimizi kurmak. Başka hiçbir şey istemiyorum senin yapacağın. Önce cam, sonra yün, tamam mı? Evet, hemen bunu hemen bunu fırlıyoruz. Bundan da alıyoruz bir tane arkadaşlar. Envanter düzenimizi de yapıyoruz. Biri aşağı düştü. Sen, sen mi düştün aşağı?
Evet.
Neden aşağı düştün? Anlatmak ister misin? Bu arada ben dedim ki yolu ben yapıyorum dedim.
Ben niye bakıyorum?
Sen neden aşağı düştün? Anlatmak ister misin? Evet, ses vermiyor şu anda.
Ha, ne oldu?
<laughs> Ne oldu diyor. Yok bir şey. Arkadaşı geldi. Help me, help me. Arkadaşı geldi bunun. Morlar bizde, morlar bizde, help me. Vur adama. Vur vur adama vur. Adam geldiği anda vur. Çok iyi. Tebrik ediyorum çocuk seni. Çok iyisin. Mükemmel. Sakın gelme, tamam mı? Ben geldiğince gel. Bir tane daha elmas almaya çalışacağım ortadan. on saniyesi var. Hadi. sekiz, yedi. Sen bir uç bakalım. Lan uçmadı. Ya abi uçmadı. üç elmas boşa gitti ya. Arkana bak. Çab- Altın versene, altın. Altın at bana. Bütün o...
Hayır hayır.
At, at, tamam, arkana bak, arkana bak. Adamlar gelmesin. on bir altın mı? Arkadaşlar kılıç yapacaktım. Vazgeçtim. Hemen zırha yöneldim buradan. Bir tane şundan, bir tane şundan, tamamdır. Şu adamlar geldi. Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Dikkatli oyna.
Çok değil.
Ama adam nasıl aşağı atıyor beni? Saçma ama ya. Tam düşerken altını da aşağı atamıyoruz ya. Kötü oluyor. Dikkat et, adamlar gelmesin. Tamam, bu arada zırhımız gitmiyor öldüğümüz zaman arkadaşlar. Diğer şeyler gidiyor sadece. Sen gel, sen gel. Sizin, siz gelin. Okeydi. Çok güzel. Gel bakalım, gel gel.
Arkaya basar.
<laughs> Vallahi gidelim de aşağı atar diye korkuyorum arkadaşlar sadece. Hop selamlar abisi. Ben M G ailesiyim. M G ailesi oğlum. Anladınız mı? Hop. Lan biriniz ölün. Hadi öl. Biri gitti. Seni de öldüreyim. Çocuk mükemmelim. İkisini birden aldım arkadaşlar. Elmas, altı tane elmas geldi. Harika. Nice. Çok güzel. altı tane elmasımızı aldığımız gibi hemen ilerliyoruz. Neye veriyoruz arkadaşlar? Tabii ki de kılıcımıza veriyoruz önce. Bakalım set beş elmas. Boşver, kılıcı verelim önce. Şu anda başka bir şey veremiyoruz zaten. Ha bir de tuzak var. Tuzağı da verelim. Bir tane şundan. Tamam, şu anlık bu. Chest'e koyalım şunu da. sekiz tane altın çıktı bir tanesi. yirmi bir tane altın var şu anda üzerimde. Bunlarla şey yapabilirim. Ok yapabilirim. Sende altın var mı? Altın varsa atsana bana.
Tamam. Arayın abi.
Tamam, bütün altınları at bana. Çünkü ok veya yapacağım. Evet, bir tane daha altın çıksın. Çok güzel çocuk. Bir tane daha altın çıktı. Sen gel. Siz gelin. Sen gel iki tane. Çok güzel. Bu kadar ya, bu kadar basit. Ok yay varken tamam, bu iş bizde. Şuradan maviler geçerken tek seferde oklamaya çalışacağım. Belki birini öldürürüm. Üzerine bir şeyler olan birini. Patlıcan kırıldı bu arada. Çok güzel. Sadece ikisi hayatta mı hala? Az önce double kill'i çok temiz aldık. O double kill bizim, bizim bayağı işimize geldi. Evet, üç tane buradan aldık şimdi. Evet, şu anda bizim yapabileceğimiz pek bir şey yok gibi gözüküyor. Şöyle. Evet, bir tanesini eledik patlıcanların. Geriye kaldı bir tanesi. Diğeri de base'de. Evet, base'de diğeri. Evet, biz buradan artık bir geri çıkalım. Bir tane daha elmas gelmiş. Hemen eve gidip zırhımızı da geliştirelim. Hemen öldürmesinler bizi. Öldürürlerse bize fena olur.
Birisi yerde herhalde.
Hemen şunu da alalım. beş tane elmasımız oldu. Çok güzel. Şunu şey yapalım. Tamam, zırhı da verdik. Çok iyi. Al sen şu altınları kendine set yap. Al bir dakika, şu demirlere ben şey yapayım arkadaşlar. Alev topu. Alev topu çok önemli çünkü. Oyun kazandırıyor gerçekten. Hiçbir şeyiniz olmasa bile adamın bedi kırıksa ve bir ve bir kaldıysanız oyun kazandırıyor son dakikalarda. Evet, çok önemli o yüzden. Bir ortaya gitmemiz lazım. Zümrüt almamız lazım. O zümrütlerle iksir yapacağız arkadaşlar.
Enes abi.
Oy, tek attım adama. Patlıcan takımını tek başıma eledim arkadaşlar. Evet.
Ben bir kapladım iyiydi.
Şöyle.
Senin dediğin gibi.
Çok iyi. Çok iyi. Tebrik ediyorum seni.
İlk cam, sonra odun, sonra ev taşı.
Tamam, cam yaptın mı cam?
Sonra tekrar cam.
Oo, çok iyisin, mükemmelsin. İki kat patlatamayacaklar o zaman artık bize, he?
Sonra bir dakika Şu base'i camla kaplayayım.
Şu iki. Şundan bir tane daha alıyoruz ve şunlardan alıyoruz. Çok güzel. Şu blokları alalım, şöyle koyalım. iki, üç, dört tamamdır. Buradan mangolar, e, bir kişi kalmış sadece mangolardan. Ona doğru ilerleyebiliriz. Ha, mango. Yoldan geçerken patlatabilir miyim diye düşünüyorum.
Bence direkt
Şu yoluna bir tane patlatalım. Yolunu bir patlatalım. Biz onun yoluna doğru gidelim. Dur şöyle. Heh. Adam bize bakıyor mu diye bakmak lazım. Düşmek istemiyorum üzerinde bu kadar şey varken. Şu anda gerçekten güçlü durumdayım.
Mango kırık.
Şu anda gerçekten güçlü durumdayım.
Mango. Mango kırık.
Mango'ya doğru gidiyorum. Onun şeylerini alacağım. Eşyalarını alacağım sadece. Çünkü mangonun kırık olduğunu biliyorum. Eğer gelirse... Haydi! Şunları harcayalım en azından. Bakalım bir işe yarayacak mı? Bakmam gerekiyordu adama. Oo, kırmızılar gül takımı alıyor bütün her şeyi ortadan. Bizim için çok kötü bu. Tamam, hemen şey yapalım. Bunu yapalım. yedi tane kaldı. Sana, sana da bir tane şey yaptım. Gel. Sana kılıç yaptım, al. Neredesin? Attım buraya.
Ben de alamam.
Evet, tamam. Buradan elmaslara gidebiliriz. Elmaslar bir kişi kalmış. Onu öldürürsek elmasları da tek başımıza yine biz elemiş olacağız. Sadece bu arada biz kırılmadık arkadaşlar. Diğer herkes kırılmış. Herkesi bir kere öldürsek yetiyor. Hemen şöyle gidelim. Çok güzel. Heh. Adam içeride mi? Bakalım. Selamun aleyküm abicim. Sen aldın da o kadar şeyi. Hiç işine yaramadı galiba. sekiz tane zümrüt verdi bize arkadaşlar.
Şey yap ops.
Hemen obsidyen yapıyoruz. dört zümrüt tamam. Zaten bir zümrüt sekiz tane ediyor. Çok iyi.
Base'ine gidin.
Hemen kendi base'imize gidiyoruz arkadaşlar. sekiz tane zümrüt geldi. Adam bir de kılıç mılıç her şeyini almış. Ee, şuraları kır. Salim şuraları kır. Obsi getirdim. Neredesin? Mango kaldı sadece arkadaşlar. Bir tane mango kaldı sadece. Birinci olacağız bu takımda. sekiz yaşındaki çocukla birinci olacağız. Aman Allah'ım. İnanılmaz bir şey. Evet. Hemen şunu fullleyelim şöyle. Bakayım. Salimmiş bizim. Evet, base'e ops, opsi getiriyorum, opsi. Şöyle hemen atalım. Şöyle hemen atalım şunu arkadaşlar da. Evet. Şuraları da kıralım. Çok iyi çocuk ya. Mükemmel. Şu anda mükemmel gidiyoruz bu arada. Onu da söylemem gerekiyor gerçekten. sekiz yaşındaki bir çocuğa göre güzel oynuyor.
Ensari al. Ensari.
Bir dakika geliyorum abisi.
Elmas.
Bir dakika geliyorum. Hop, mükemmel çocuk. Kaç elmas getirdin? At bakayım.
Sekiz.
sekiz elmas mı? Gayet iyi. Gayet gayet güzel hem de. Bakalım neler yapabiliyormuşuz. Bir tane daha tuzak yapalım şunu. Yo, ay, yanlışa verdim. Yanlışa verdim. İki tane daha elmas varsa çok güzel olur Salim.
Efendim?
İki tane daha elmasın varsa çok mükemmel olur.
Tamam ben getiririm.
iki, üç. Çok güzel. Arkadaşlar mükemmel gidiyor şu anda oyun. Adam görünmezlik iksiri içerse bizim için çok kötü olur. Orayı da kapatmam gerekiyor hemen. Şu, şunları da kapatalım. Bu arada yünü kırmak için makas alabilirsiniz arkadaşlar. O zaman zaman kaybetmezsiniz. Daha şey çalışmadı bu arada. Tuzakta çalışmadı. Aa, golem yapabiliyoruz bu arada. Sen gel. Golem yapabiliyoruz bu arada. Hemen golem yapalım. Çünkü golemler bazen fark ediyorsunuz, fark edemediğiniz anda. Golemler o yüzden işinize yarıyor.
Al Enes abi.
Şöyle koyalım. Neredesin? At. Hepsini at, hepsini. Eyvallah. Dört tane oldu. Tamam. Son tuzağımızı da etkin edebiliriz. Bu tuzak arkadaşlar yavaş, yavaş kırmalarını sağlıyor.
Ne?
Evet arkadaşlar, Salim'le mükemmel bir birinciliğe daha imza attık. Okla düşürdüm adamı. İnşallah orada video kesilmemiştir. Çünkü tam orada videonun durduğunu gördüm. Okla adamı düşürdüm ve mükemmel oldu. Mangoyu da eledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka Egg Wars videoları istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.